Ya hadi sene kardeşim, düğmeye bas da ne yapacağımızı seçelim. Ahmet 2 dakika bekle ya, takipçilerle bir şey konuşacağım. Arkadaşlar bugün yapı kapışmaları oynayacağız. Fakat yapı kapışmalarında yazacağım özel komut sayesinde direkt hile yapacağım. Yani hiç kimse uğraşmadan direkt ne yapacaksak o yapıyı buraya çağıracağım ve direkt burada spawn olacak. Videoyu izleyince göreceksiniz. Hadi o zaman Ahmet, ben düğmeye basıyorum. Bas kardeşim. Basıyorum arkadaşlar. Bakalım ne geldi. Aa, Pikachu geldi. Pikachu yapacağız. Ne? Pikachu mu? En iyi Pikachu'yu ben yapacağım. Hayır, en iyi Pikachu'yu ben yapacağım Ahmet, göreceksin. Evet arkadaşlar, yapı kapışmaları şu andan itibaren başladı. Şimdi ben yazacağım özel komutu hemen yazıyorum ve daha sonra burada yapıyı, yani Pikachu'yu spawn ediyorum, göreceksiniz. Ve işte bu karşınızda Pikachu. Abi şu Pikachu'ya bakın arkadaşlar. Hanginiz böyle Pikachu yapabilir? Tabii ki de ben de yapmadım arkadaşlar. Ya ben yaptım aslında da işte. Yani ben yaptım arkadaşlar. Hiç uğraşmadım yani. Direkt pat diye yaptım arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi. Ahmet sen bitirdin mi? Bitirdim, evet bitirdim. Aa, bitirdin mi? O zaman birbirlerimize bakalım mı? Tamam, bakabiliriz. Bakalım. Hı? Ahmet bu ne? Aa, abi dur Ahmet sen ne yaptın oğlum? Batman mi yaptın? Bu ne lan? Bu Pikachu'ya benzemiyor arkadaşlar. Bu ne böyle? Ya çok komik sanki. Ahmet bunlar ne alaka? <laughs> Abi gülersiniz valla. Sen ne yaptın göster bakalım sanki. Ahmet ben ne yaptım bak. Benim Pikachu'm burada gördüğün gibi. Ya oğlum bu ne, hile yapmışsın. Sen asla bu kadar kısa sürede bunu yapamazsın. Ahmet vallahi yaptım kardeşim yani. Bildiğin yaptım. El emeği göz nuru. Boşa dememişler yani. Benim Pikachu'm böyle oldu. Şuna bak. Ya of, hileci seni ya. Ahmet vallahi hiç de hile yapmadım. Neyse bir sonraki tura geçelim. Rica ediyorum bu sefer lütfen hile yapma. Ya Ahmet ben zaten hile yapmadım kardeşim. Anlatamıyorum sana ya. El emeği göz nuru diyorum. Yaptım işte. Hayır sen o kadarını yapamazsın. Ben sana inanmıyorum. Ya of tamam. Ya of Ahmet tamam, madem öyle tamam yani hile yapmadım ama tamam hile yapmayacağım abicim. Ne diyor? Aa, Süpermen yapacağız. Süpermen mi? En iyi Süpermen'i ben yapacağım. Hayır, en iyi Süpermen'i ben yapacağım Ahmet, görecek. Köpek Ahmet'ten daha akıllı arkadaşlar. Seni öldürüyorum bak, beni sinir etme. Asıl köpek senden Daha akıllı. Ha, köpek benden daha akıllı. Küçücük köpek senden daha akıllı. Neyse Ahmet sus, yapanı yap. Şimdi arkadaşlar özel komutumu yazıyorum ve Süpermen'i buraya çağırıyorum. Ve karşınızda Süpermen arkadaşlar, nasıl? Yani önce gayet güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Ahmet sen bitirdin mi? Oğlum ben bitirdim, az kaldı, bekle. Son blokları koyuyorum. Tamam Ahmet. Abi bakın arkadaşlar ne kadar güzel ya. Vallahi gayet güzel bence. Ben çok beğendim. Neyse Ahmet bitti mi artık ya? Ha, bitti bitti, tamam bakabiliriz. Tamam o zaman Ahmet bakıyorum yapına. <laughs> Ahmet bu ne? Ya çok komik. <laughs> Çok komik. Ya Ahmet, <laughs> arkadaşlar Ahmet'in yaptığına bakın. <laughs> Bu ne ya oğlum, bu nasıl Süpermen? Bu çocuk herhalde Ahmet oyuncak mı yaptı? Çocuk mu yaptı? Çok güzel olmuş. Ya dalga geçme ya. Ne dalga geçmesi Ahmet, yalan mı? Arkadaşlar çocuk olmamış mı? Yorumlara yazın. Şuna bak, bu ne ya? Çok değişik bir şey yapmış. Bu Süpermen bile değil. Bu ne ya? Ya seninkine bakalım, sen ne yaptın? Ben bunu yaptım Ahmet. Benimki en azından Süpermen'e benziyor. Bir şeye benziyor. Seninki Süpermen bile değil ya. Of ya sen yine hile yaptın. Ben hile yapmadım Ahmet. Bak kaç defa diyorum kardeşim. Ben sana anlatamıyorum. El emeği göz nuru diyorum. Sen şimdi görürsün lan. Hadi şimdi hile yap da göreyim. Ahmet buradaki adam da kim böyle? O bizim jüri. Jüri mi? Merhaba abicim. Merhaba jürinizim. Demek sen bizim jürimizsin ha? Ha, şimdi sen bizi kontrol mü edeceksin? Evet, sizi kontrol edeceğim. Hile yapıyor musunuz yapmıyor musunuz diye. Ha, anladım. İyi tamam o zaman. Hadi bas da görelim. Hile yapabiliyor mu yapamıyor mu? Ha ha, görürsün sen Ahmet. Neyse basıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar düğmeye bastım, bakalım ne geldi? Derdine derman Spiderman mı? Oha Ahmet jüri derdine derman Spiderman yazmış. Ha, Spiderman yapacağız, anladım. Evet Spiderman yapacağız. O zaman hadi Spiderman'ı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Jüri vallahi güzel yazmış. Neyse yapalım da arkadaşlar ben şimdi nasıl hile yapacağım? Şimdi buraya direkt spawn olursa jüri görecek. Hadi zombi yapını yapsana, ne duruyorsun? Yapacağım ya, düşünüyorum nasıl bir şey yapayım diye. Spiderman yapacaksın işte. Ha, Spiderman yapacağım tamam. Of arkadaşlar ne yapacağım ben? Aha benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Arkadaşlar ben bu taktiği daha önceden uygulamıştım. Bu pastayı bir dakikalık uyku ilacına atıyoruz.
Daha sonra bu pastayı alıyoruz ve jürinin yanına götüreceğim. Daha sonra arkadaşlar jüri uyuyacak. Çünkü uyku ilacı attım. Jüri uyuyacak. Jüri uyuduktan sonra ben hemen yapımı yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca komutu yazacağım ve buraya spawn edeceğim. Göreceksiniz. Merhaba jüri abi. Nerede geliyorsun? Ahmet'in yapısını görme. Tamam abi, Ahmet'i görmüyorum zaten. Bak ben sana şöyle bir tane pasta vereyim. Bu pasta çok güzel. Aa, bana pasta mı veriyorsun zombi? Evet, sana pasta veriyorum Jüri abi. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Memleket nere bu arada abi? Memleket mi? Konyalıyım ben kardeşim. Oo, Konyalı mısın abi? Konyalıyım. Ezelden gönlüm geçmez güzelden. Şarkı söylemeyi bırak. Tamam abi. Ye o pastayı, tamam mı? Yarım kalmasın bak, güneşte erimeli. Ye onu çabuk, tamam mı? Vallahi ben de Konyalı değilim ama keşke Konyalı olsak. Neyse. Evet arkadaşlar, bakalım yiyecek mi? Hep birlikte izliyoruz. Bir Konyalı pastayı çok sever. Oo, çok lezzetliydi vallahi. Nam nam. Ne kadar lezzetliyse uykumu getirdi. Dur şurada 2 dakika kestireyim. Aha, uyuyor mu bakayım? Nam, nam, nam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, jüri uyumuş. Hemen komutu yazıp örümcek adamı yani Spiderman'ı spawn edelim. Tamamdır arkadaşlar, jüri uyanmadan gördüğünüz gibi Spiderman'ımızı yaptık. Evet. Kimler neler yaptı bakalım söylesin. Vallahi abicim ben bunu yaptım. Vallahi zombi sen onu nasıl yapabildin ya? Ahmet sen yaptın mı? Yaptım yaptım, evet bitti. Tamam o zaman jüri bey bakabilir miyim? Evet bakın bakın, süre bitti zaten. Bakalım. Hı? Ahmet aslında güzel yapmış da yani. Yo yo arkadaşlar, Ahmet'inki çok yok ya, benimki daha iyi. Değil mi jüri bey? Hangisine karar veriyorsunuz? Ya sen yine hile yapmışsın. Ahmet hile yapmadım ya. Elimle göz nuru diyorum yani. Vallahi ben de gördüm ama zombinin hiç öyle hile kullandığını görmedim. Ya nasıl jüri bey, kör müsünüz ya? Adamı nasıl görmüyorsunuz? Gerçekten yani ben zaten izledim. Adam gerçekten hile yapmadı yani, adam kendi elleriyle yaptı. Gördün mü Ahmet? Lan jüri bile öyle söylüyor, jüri bile.
Ya of, ben bir daha seninle yapı kapışması oynamayacağım. Lan jüriyle de torpil geçmişsiniz bana. Yürüyün gidin ya. Ben bir daha seninle yapı kapışması oynamıyorum. Oynamazsan oynama Ahmet ya. Ben giderim zombi çocukla oynarım. Murat abiyle oynarım. Ha, köyde Murat abi yok mu? Murat abiyle oynarım daha iyi. Senin gibi hilecilere ihtiyacım yok benim. Arkadaşlar Ahmet'in galiba biraz morali bozuldu. Videolara gelmeyeceğim falan diyor. Onun için ben Ahmet'in gönlünü alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Söyleyeceğim hile yaptığımı. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün yapı kapışmalarında hile yaptık. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın zombi ailesi. Bay bay.